Olukpınar, Çatal ve Karakaya muhtarlıklarının hazırlamış olduğu eğlencenin dibine vuracağınız 3. Yörük Şenliği'ndeyiz.
Şenlik alanında sofralar kuruldu, mangallar yapıldı, ipler toplar çıkarıldı, oyunlar oynandı.
Karaağaç Köyü, doğusunda Çatağıl, batısında Doğanlar Köyü.
Birbirinden ünlü sanatçılar sahne aldı. Şarkılara eşlik eden vatandaşlar deyim yerindeyse hiç oturmadı.
Malı yeniden bölüşek, malı yeniden bölüşek. Kardeş misin, kalleş misin, kardeş misin, kalleş? Hadi bir dört dokuzum yapıştır.
Üç köy muhtarlığının katkılarıyla düzenlenen şenliğin birlik ve beraberliği perçinlemek için yaptığını dile getiren Ertuğrul Gazi Yörükler Türkmenler Derneği Başkanı Osman Taşpınar, gelecek yıl daha katılımlı bir şenlik düşündüklerini söyledi.
2000 yılından beri şölen yapıyoruz bireysel olarak, yani dernek olarak, ama 3 dönemdir de muhtarlarımıza da devrettik. Muhtarlarımız önce birinci şölenimizde 2 muhtarlıktı. Şimdi 3 muhtarlık oldu, bu sene şey yaptık. Artık bir dahaki geldiğinizde en az 5 muhtarlık olacak. Bu yöredeki bütün muhtarlıkları bir arada toplamak istiyoruz yani.
Şenliğe siyasi partilerin de ilgisi büyük oldu. İktidar milletvekilleri de geldi şenlik alanına, muhalefet parti temsilcileri de. Köy muhtarları da şenliğin yapılmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Biz de sayın vekillerimize, il genel müdürlerimize, ilçe başkanımıza, il başkanımıza geldikleri için ayaklarına sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Biz bunu yaşatmaya inşallah hep birlikte vekillerimizin sayesinde devam edeceğiz. Bize söz verdiler buranın güzel olması için. İnşallah bu insanlar daha güzel yerlere layık olacak.
Şenliğe katılanlardan en çok sevinenler de çocuklar oldu.
Şenlikte eğleniyor musun?
Çok eğleniyoruz.
Duygu düşüncelerini alabilir miyim? Nasıl geçiyor şenlik?
Şenlik çok güzel ve çok hızlı geçiyor. Keşke hep devam etse.
Şenlik ilk öncelikle çok güzel. Çok beğendim şenliği. Böyle tam bir yörük şenliği olduğu için belli oluyor. Çok beğendim. Biz Bayat'tan geliyoruz buraya. O yüzden şenlik bence güzel olmuş.
Şenlik kapsamında Orhan Hakalmaz, Ramazançelik ve Sevgi Petek gibi isimler de sahne alarak sevilen şarkılarını seslendirdi. Şenlik alanı düğün havasına büründü.
Doyulur mu, doyulur mu, canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Sanatçılar da şenliğe katıldıkları için mutlu olduklarını belirtti.
Bu salgın zamanında da özledik de.
Bu söylemek, dinlenmek bu her kula da nasip olacak bir şey değil. Hele bizler gibi sanatçıların, çünkü çok desteğimiz sizler desteğimiz, bizim desteğimiz sizlersiniz. Yani konser vermek gerçekten sırf maddiyat, hani Messi öyle bir söyle diyormuş ki futbolu ben çok seviyorum, bir de bana para veriyorlar. Ben de şimdi türkü söylemeyi seviyorum, bir de para kazanıyoruz. Bu kadar güzel insanlar da bak gülerek bakıyorsunuz. Böyle her kula nasip olmaz bu yani.
Bugün de yine üç köyün birleşimiyle çok büyük bir şehir olduk. Afyon'u temsil ettik. Allah hepinizden razı olsun, herkesten, gelenlerden ve tüm misafirlerimizden. Görüyorsunuz izdiham var burada. Çok çok kalabalıktı. Bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.